Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir R D R iki videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere oyunun en dayanıklı atı olan Perlino Endülüs atını nasıl yakalayacağınızı göstereceğim. Öncelikle haritada şu konuma geldiğiniz zaman tam olarak burada atı görebilirsiniz. Oyunun en iyi atlarından birisi olmasının sebebi çok dayanıklı ve korkusuz bir at olması. Özellikle beyaz Arap atına kıyasla sizi herhangi bir tehlike zamanı üzerinden atmayacağına emin olabilirsiniz.
Hey, girl.
Gelelim atı nasıl yakalayacağımıza. Ata yaklaşacağımız zaman yavaş yavaş ve sıkça G tuşuna basarak atı sakinleştirmemiz lazım.
I ain't gonna hurt you.
Ata yeteri kadar yaklaşıp kement attıktan sonra sıkça G tuşuna basıp atı sakinleştirerek aynı zamanda staminamızın bitmemesine de özen gösterip ata bir an önce binmemiz lazım.
Easy. Easy. Well, easy now.
Ata bindiğimizde de yine sıkça G tuşuna basıp atı sakinleştirmemiz lazım. Aynı zamanda bir elinizde S tuşunda olursa iyi olur. Böylelikle atı hızlıca sakinleştirebilirsiniz. Ve oyunun en korkusuz birçok kişi için de en iyi atı olan fil dişi renginde Perlino Endülüs atı sizin olacaktır. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ekrandaki kartlardan Beyaz Arap Atı videosunu ve Red Dead Redemption iki serisinin bütün videolarını izleyebilirsiniz.